Senin gelişin üzerinden konuşalım. Hani sen ne şartlarda geldin?
Hı hı.
Bak sen kısaca geç, daha sonra benimki üzerinden daha detaylı gireriz.
Ya aha. Kanka benim gelişim şöyle, yurt dışına çıkmak istiyordum. Ama neyle çıkacağımı hiçbir fikrim yoktu yani.
Hı hı.
Avustralya'ya baktım, Filipinlere baktım. Yani benim için en iyi avantaj neydi diye düşündüm. Aslında bunların hiçbiri olmuyordu mesela. Filipinlere, şey Filipin demişim. Yeni Zelanda.
Hı hı.
Yeni Zelanda'ya yaşım tutmadı mesela. otuz yaş üstü olduğum için.
Hı hı.
Ve şeye yani hep şen- ben para vererek yapılacak şeylere baktım aslında. Çünkü eğitimi hiç düşünmedim hayatımda çünkü başarısız bir öğrenciydim.
Hı hı.
Şansa orada özel üniversitelere gelebildiğimizi söylediler. Bir tane şeye gittim, yurt dışına yollayan bu acenteye gittim. Onlar bana şey dedi. Böyle böyle bir özel üniversite var.
Hı hı.
İlk orada duydum ben bu muhabbeti.
Hı hı.
Parası olanın gidebildiği aslında bir sistem söyledi bana yani.
Hı hı.
Hiçbir şey sormuyorlar. Öyle başladı benim mevzu.
Aynen. Daha sonra Burakan işte Almanya'ya geldi. Almanya'ya geldikten sonra yüksek lisans yaptı. Burada özel bir üniversitede. Yüksek lisansta da aslında çok zorlanmadın. Hani
Ya as, işin aslı ChatGPT ile mezun oldum.
aynen.
Yani hiç kendim ya tamam başı, üniversitede başarısız bir öğrenciydim ama ders çalışmam gerekiyordu.
Hı hı.
Master'da hiç ders çalışmadım.
Aynen.
Sıfır. Yani ders çalışmaya ne kadar zaman ayırdın desem büyük ihtimal beş dakika ayırmadım.
Aynen. Ben ben de şöyle mesela buraya ekleyebileceğim birkaç tane farklı yerden araştırma yaptım. Ben her zaman fiyat araştırmasını çok detaylı yaparım. Şimdi hem Berlin'deki üniversitelere baktım. İşte şu an bizim bizim yüksek lisans yaptığımız üniversite B S B I. Şimdi bunun dışında birkaç tane daha benzer tipte üniversite var.
Şeyde açılımını da tam olarak söyle.
Be- Berlin School of Business and Innovation.
Belki
Ee, bu okul üzerinden zaten danışman üzerinden görüşüyordum. Ondan sonra ekstra olarak da girip şeyden baktım yani. Diğer üniversitelerin fiyatları ne kadar? Hani belki başka bir üniversiteden daha uygun fiyat bulurum.
evet.
Çünkü hani temel amacımız eğitim değil. Zaten biz hani kendi adıma konuşuyorum. Ben zaten profesyonel tecrübesi olan bir insanım. Hani işte e tabii ki master yapmak bir yandan avantaj, kariyer anlamında da işte yöneticilik yapmak vesaire bunlar için avantaj.
Evet.
Ama hani çok da böyle hani beni eğitebilecekleri bir durumda değil çünkü hani bunların verdiği eğitim benim aslında profesyonel olarak yaptığım işlerin sertifikası gibi bir şey. Yani şu an hocalara eğitim verebilecek pozisyondayım falan filan.
Ya ben ilk geldiğimde Alman biriyle tanıştım. Adam yani yirmi otuz yıldır Berlin'de yaşıyormuş.
Aha.
İşte muhabbet oldu, hangi üniversitesinde de B S B I Berlin School of Business and Innovation'dayım dedim. Öyle bir üniversite mi varmış dedi. <laughs> Aslında üniversitenin kalitesini buradan anlayabilirsiniz. Almanya'da devlet üniversitesinde okumuyorsanız çok bir önemi yok aslında yani.
Aynen, aynen doğru. Ç- Şeyde de falan da mesela iş başvurularında işte soruyorlar. İşte e- education bölümü var. Orada okul eklemeye çalışıyorum. Yok, öyle bir okul yok yani.
Evet.
Genelde direkt C V'yi gönderiyorum dümdüz. Onun üzerinden hani görsünler işte burada okuyorum ediyorum falan diye. Şimdi başlangıç olarak ne yaptık? Biz şimdi e, Aslında burada temel olay para. Yani paran var mı yok mu?
Evet.
Temelde bakılan şey o.
Eğer hayatınızda bir birikim yapmışsanız veya aileniz bunu karşılayabiliyorsa tam olarak
Aynen. Şimdi hem maddi konulardan bahsedeceğim hem de işte e, şartlar olarak ne yapmanız gerekiyor. Hani bizde şöyle bir durum var. Biz zaten yüzde yüz İngilizce bir okulda okuduk. dokuz Eylül Üniversitesi'nde İşletme Fakültesi mezunuyuz ikimiz de. O uluslararası ilişkiler mezunu, ben ekonomi mezunuyum. E, Daha önceden ben Erasmus yaptım, o Work and Travel yaptı. Hani İngilizce konusunda herhangi bir sıkıntımız yoktu. Pratik vesaire işte atıyorum e, bir sınava girdiğimizde orada sertifika alabilecek kadar İngilizcemiz vardı.
evet.
Bu aslında tabii ki yani Türkiye'deki herkeste olan bir şey değil. Ama hani şu an hani eskiye göre, göre hani Türkiye'de artık İngilizce bilme oranı bir, bir tık daha yüksek.
Bilen tabii.
Hani okulların bence eğitim kalitesi de artık değişti biraz. Hani kendini geliştiren insanlar var. Şimdi birinci şey İngilizce biliyor olmanız lazım. İkinci şey belli bir birikim olması lazım. Şimdi direkt hani spesifik rakamlardan bahsedeceğiz. Ben başvuru yaparken ilk önce şuna dikkat ettim. İngilizceyi böyle I E L T S vesaire böyle çok detaylı işte TOEFL'lar mafıl'lar istenseydi ben açıkça söyleyeyim ben uğraşmazdım.
Evet. Evet. Büyük ihtimal ben de uğraşmazdım. Çünkü yani büyük ihtimal devlet üniversitesinde hiç başvurmamamın sebeplerinden biri de I E L T S'e TOEFL'a hazırlanmam gerekmesiydi yani.
Aynen öyle. İnsanlar insanlar şunu düşünür, ben de düşündüm. Lan dedim benim ortalama iki kırk dört hani mezuniyet. E zaten iki buçuk altı ben Türkiye'de başvuramıyorum master'a.
Evet.
Hani ben okuldan mezun olurken ben hani master'ı falan yakmıştım yani. Hani ne master'ı? Yok.
Bu arada ben Anadolu Üniversitesi'nin master şeyine başvurduydum, master bölümüne. Sıralamada sonuncu olmuşum. <laughs> iki yirmi bir ortalama. Tam Y D S istiyordu yabancı dil sınavı.
Aynen.
O da hiç çalışmadan girdim yetmiş. Tam geçer not yani, bir tık üstü değil.
Aynen.
Sıralamada bir baktım kendime sonuncuyum.
Aynen.
O zaman anladım zaten hiçbir zaman yurt dışında da <laughs> yüksek lisans yapamam yani.
Aynen. Şimdi mesela insanlara söylediğimde çok şaşırıyorlar. İşte İngilizce nasıl oluyor, işte sertifikayı nereden alıyorsun falan. Şimdi ben duyduğumda ben de şaşırdım. Şimdi Duolingo diye bir uygulama var. Duolingo normalde işte İngilizce geliştirmek için falan böyle insanların kullandığı.
Evet. O yani oyun gibi biz onu oynuyorduk yani.
Aynen aynen. Hani İngilizce geliştirmek isteyenlerin kullandığı, hiç sadece adını duydum yani. Hani girip oradan İngilizcemi de geliştirmeye çalışmadım açıkçası. Duolingo üzerinden bir işte sınav yapılabiliyor. Bu da herhalde pandemi döneminde biraz kabul görmeye başlamış.
Evet.
Buradaki okulların bazıları Duolingo'nun yaptığı sınavı kabul ediyor. Bu arada sınav da bence aslında verimli bir sınav. Çünkü hani işte çift kamera olması gerekiyor. İşte bilgisayarın kamerası, ekstradan telefon kuruyorsun. Telefon arkandan seni çekiyor falan.
Evet.
Aslında bir tık böyle I E L T S düzeni var ama bunu evde yapabiliyorsun. Böyle bir avantajı var.
Tamam.
Ben mesela ilk önce danışmanla görüştükten sonra yani çok kısa süre içerisinde bütün belgeleri tamamladım. Neredeyse bir haftada her şeyi bitirmiştim. Yani hemen zaten Burakhan'la konuştuk. Okeyleştik. Danışmanla görüştüm. Danışmanla görüştükten sonra hani olan İngilizcemle yani hiç.
Sen bir de tüm belgeli tüm belgelerini, dil sınavını hepsini bir hafta içinde aldıydın diye hatırlıyorum ben yani.
Aynen. Aynen, aynen öyle. O da şey yani di- ben dil sınavı Langırt diye girdim. Hani üç dört gün sonra cevap döndü.
Evet.
Oradan gecikti. Yoksa belki üç gün içinde her şeyi bitirecektim.
Evet yani aslında işin bu arada evrak kısmı bir haftalık arkadaşlar. Bir hafta bile sürmüyor.
Aynen. Aynen öyle. Hani ben mesela ben normalde üç üç ayda falan gelirdim buraya. Ama biraz böyle planlama yaptım. Hani çok da böyle acele de etmek istemedim. Hani maddi olarak kendimi toparlayayım, ayarlayayım falan diye. Hem de psikolojik olarak kendimi ayarlayayım diye. Hani kendi kendime böyle bir altı altı ay falan bir süre verdim. Ama hani atıyorum hep anlık başlasaydım üç ayda gelirdim buraya tahminim. Çünkü İngilizce sınavı için Duolingo'ya girdim.
Evet.
Baktım orada işte şey falan var. Test sınavları yapabiliyorsun. Ondan sonra girdim dedi bir iki tane çözdüm böyle. Baktım zaten yeterli puan üzerinde alıyorum yani.
Evet bu arada Duolingo'da gir- bu arada sanki ilk videoda bize reklam vereceklermiş gibi oldu.
Abi
Arkadaşlar bu zorunlu yani. Duolingo'ya girmek zorundasınız, o yüzden bahsediyoruz hani.
evet evet. Yani di- dil dil belgesi dil belgesi istiyorlar.
Evet.
Dil belgesi bir yerden alabilirsin. En kolayı Duolingo. Yoksa I E L T S de alabilirsin, TOEFL'da alabilirsin.
Evet. Evet var, bunlarınız varsa zaten hiç girmeye gerek yok zaten. Hemen hemen okula başvuru yaptığınızda uçak biletinizi alın yani.
A- aynen öyle. Aynen öyle. Ondan sonra işte direkt direkt gittim baktım hani benim normal günlük İngilizcem yetiyor yani. Hani çok bir şöyle bir durum var mesela üniversitede mezun olduktan sonra ister istemez aradan kaç yıl geçmiş.
Evet.
Yani yed- ben mezun olalı sekiz dokuz sene olmuş. E, Eskisi kadar gramer hatırlamıyorum yani doğal olarak.
Evet.
Hatta biz, biz şöyle ben mezun olalı sekiz sene olmuş. Ben en son İngilizce eğitimi göreli on üç sene olmuş. Yani öyle düşün. İki- iki bin on ikide biz hazırlıkta eğitim gördük.
Evet.
Ondan sonra etam bölümde biraz şey falan. e, Ondan sonra öyle gramer gramer takılmadık yani.
Evet.
Ben çalışırken de mesela İngilizce konuşuyordum, sürekli İngilizce toplantılara giriyordum ama hani aktif speaking İngilizcem neyse oydu.
Ben
Yani gidip de böyle işte must'lar, have'ler, bilmem işte perfect'ler, tense'ler.
Evet. Evet bu arada evet arkadaşlar biz e, büyük ihtimal I E L T S ve TOEFL'a girsek yüksek puan alabilecek kadar İngilizceyi hatırlamıyoruzdur.
Evet.
Mesela atıyorum if clause'ları falan onları ben hatırlamıyorum yani.
Ha,
Cümle içinde kullanabiliyorum ama sınavda böyle hani zor İngilizce sınav sonuçta yani bu Türk, ben Türkçe sınavına girdiğimde Türkçe sınavında yapamadığım sorular oluyor yani.
aynen. Ya no- normalde mesela ben ben bir, bir tık böyle gramer vesaire çalışsam ben C bir C ikiyi C ikiyi zorlayabilirim yani.
Evet.
Hani C bir kesin alırım çünkü zaten dümdüz İngilizcem B iki idi.
Evet.
Yani C biri kesin alırım, C ikiyi de zorlardım yani.
Evet.
İngilizce konusunda bayağı yıllardır artık böyle dinle, izle, şöyle yap, böyle yap. Hani okey, şimdi İngilizce kısmını geçtik. İngilizce belgesi, ondan sonra işte diploma, diplomanın dışında işte C V varsa, daha bir profesyonel geçmişiniz varsa okula
Evet, şeyiniz varsa yeni mezunsanız okuldan hocanızdan şey istiyor yani bu öğrenci iyi bir öğrenciydi.
referans. Aynen.
Yani
Ben mesela okulda çok artık bir bağım kalmadığı için ben kendi direktörümden bir referans mektubu aldım.
çalışıyorsanız da Burak gibi.
Aynen öyle. Hani çalıştığım yerde direktörüm sağ olsun bir referans mektubu verdi. İşte okulunuzda başarılı olacağını düşünüyorum. İşte Burak işte çalışkan bir insandır vesaire. Hani Benim karakterimle ilgili. Hani bunu da şey yapmadım hani. Abi beni öv demedim yani. Dedim abi gerçekten dedim ne düşünüyorsan onu yaz. Hani sağ olsun o da benim hakkımda iyi şeyler söyledi. Ondan sonra ben belgeler aynen diplo, diploma
Diplomanız, diploma, tek tek sayalım da bence herkesin şey, hani kafanızda büyütülecek şeyler olmadığını anlayın. Bir, Duolingo'dan yeterlilik sınavıydı.
aynen İngilizce belgesini oradan sağlamış oluyorsun.
Evet. İngi Evet.
Üniversite mezunu olman lazım. Diplomayı gösteriyorsun.
Diplomanızı arkadaşlar zaten çoğu diploma artık hem Türkçe hem İngilizce. Eğer ya sadece Türkçe ise şey yaptırmanız gerekiyor.
Çeviri yaptırmanız gerekiyor.
Çeviri yaptırmanız gerekiyor. Eğer Türkçe İngilizce ise mesela bizim dokuz Eylül'ün Türkçe İngilizce'ydi. Biz çeviri yaptırmadık. Sadece onun fotokopisini aldık.
Aynen. Bu arada şey değil yani bizim atıyorum bizim çalıştığımız danışman hani o da reklam değil. Hani biz kendi geldiğimiz yöntem nasılsa size aynısını öneririz.
Evet.
Yine danışmanımızı da öneririz. Bizim danışmanımız aynı zamanda
<laughs> Şeye başvururuz kanki. Danışma videolarımız çok izlenmeye başlarsa danışmandan artık <laughs> komisyon talep ederiz.
<laughs> komisyon talep ediyor. <laughs> Ya şimdi şöyle bir durum da var. O zaten kendisi çevirmen, yeminli tercüman. Atıyorum ben kendi belgelerimi hani benden bir ekstra ücret talep etmiyordu. Ben de atıyorum işte çeviriyle ilgili bir şey olduğunda ben ona çevirtiriyordum. En azından hani bir para, para vermiş oldum.
Evet.
Hani yardımcı oldu çünkü sağ olsun yol gösterdi. Hani onlar kendi ok- okulla anlaşmalar üzerinden belki bir komisyon alıyorlardır. İlla ki bir şey vardır ama hani benden ekstra bir ücret talep etmediği için ben öyle bir şey yapmak istedim. Onun dışında işte belgeleri gönderdim. Okul çok hızlı bir şekilde hani yet- zaten uygun da her şeyim. Bir hafta içinde kabul gönderdi. Kabul gönderdikten sonra iki bin euro depozito istediler.
Evet. Bu herkes tüm bölümler için geçerli arkadaşlar.
Aynen.
Burada fiyat değişmiyor.
Aynen. De, okulun depozitosu iki bin euro yani.
Bizim Evet.
Sen atıyorum sonrasında on bin euro da ödesen, beş bin euro da ödesen ilk önce iki bin euro depozito yapman lazım ki sana böyle önden bir belge gönderiyorlar. Hani bu kişi tamam işte kabul aldı ve hani depozitosunu ödedi gibi. Ama vize sürecinde Almanya artık biraz daha o konularda sıkı davranmaya çalışıyor. Yani atıyorum sen vize görüşmesine gitmeden önce senin bu paranı ya tamamını ödemiş olman gerekiyor ya da işte artık taksitlere böldüğüne dair okuldan bir belge almış olman gerekiyor. Okulun şeyleri de hani biz, bizim ödediğimiz fiyatlar normalde işte atıyorum on dört bin on beş bin eurolar falan görünüyor. Ama ben işte indirim alıyorsun.
Evet, kış indirimi arkadaşlar yüzde yirmi indirim.
Ha, yani Nişantaşı Üniversitesi mantığı işte nefes alma indirimi, işte e, insan olma, iki göz olma indirimi vesaire falan filan para hani nakitte ödersen atıyorum sekiz bin küsüre kadar düşüyor.
<laughs> Evet. Benim sekiz bin altı yüz. Ben sekiz bin altı yüz euro ödedim.
Aynen benim sekiz bin altı yüzden sonra bir üç yüz euro da burs aldım ben.
<laughs> sekiz bin üç yüz.
sekiz, sekiz bin üç yüz falan. Ben direkt nakit ödedim. Eğer taksitlere bölersen onun bir faizi oluyor. Atıyorum on bine falan denk geliyor. Ama hani buraya gelip de hani işte çalışır taksit öderim diyorsan yalan olursun. Çünkü burada kazan yani part time çalışabileceğim.
Evet. Part time çalışabileceksin.
Part time çalışsan alacağın para bin euro. Giderine mi gidecek? Okul taksiti mi ödeyeceksin?
Evet.
Mümkün değil, yetiremezsin. Kirası şuyu buyu. Hani ödeyebiliyorsan, imkanın varsa orada tamamını ödemek lazım. Eğer Ödeyemiyorsan hani tamamını taksite böleceksen de yani buraya geldiğinde atıyorum minimum iki bin euro bir gelir sağlıyor olman lazım. Yani ailen mi gönderecek artık? Sen burada çalışıp üstüne başka bir atıyorum işte bir yerden Türkiye'den getirimi sağlayacaksın, freelance mi çalışacaksın?
Evet.
O orası ayrı. Şimdi sekiz bin küsur euro, hadi sekiz bin beş yüz diyelim ortalama.
Evet, düz sekiz bin beş yüz.
İkimizin ortalamasını alalım. Okula para verdik. Ondan sonra vize süreci başlıyor. Bu belgeleri aldıktan sonra okul kabulü gönderdikten sonra zaten aslında hani direkt
Bu arada danışmanlığa hiç para vermiyorsunuz arkadaşlar.
aynen.
Okulun parasının içinde danışmanlık. Siz eğer kendiniz okula iletişime geçseniz de yine aynı parayı ödüyorsunuz. Benim size tavsiyem direkt danışmanla çalışın.
Aynen.
Cebinizden fazla bir para çıkmıyor çünkü.
Çünkü Almanya'da şöyle bir referans sistemi var. Sen atıyorum bir yerde çalışıyorsun. Bir arkadaşını referans oldun. Arkadaşın geldiği işe başladı. Sana atıyorum prim veriyorlar. üç yüz euro, beş yüz euro.
Evet.
Aslında hani o bu şey değil. O danışmanın aldığı para senden çıkan bir para değil ama seni bulduğu için okul ona bir komisyon veriyor.
Aynen.
Hani orada e, aslında temiz bir ilişki yani. Kimse kimseyi darlamıyor, patlatmıyor.
Evet.
Onun dışında işte kabulü aldın. Kabulü aldıktan sonra vize başvurusunu yapabiliyorsun. Randevu alıyorsun zaten. Şu an Türkiye'de randevu almak bile üç ayları bulabiliyor.
Zaten beklemenin kısmı orada geçiyor.
Aynen. Yani
Diğer türlü belge hazırlamak bir hafta.
be- ben şöyle düşünüyorum mesela, benim atıyorum ben hadi şimdi geliyorum deseydim bir hafta benim belge sürecimde okulun kabulü vesaire, hadi iki hafta olsun. Hani belki süreç uzar bir şey olur. İki hafta kabul süreciydi. Daha sonrasında vize randevusu için başvurdum. Bir ay sonrasına randevu verdiler.
Evet, bu arada eğer derslerinizin başlama tarihi yakınsa size öncelik veriyorlar.
Aynen. Onu onu da zaten şeyde e, başvuru belgesiyle falan şey yapabiliyorsun, hani okul için başvuruyorsun işte, vize tipi var, öğrenci tipi vizeye başvurduğun için orada bazı bilgileri istiyorlar senden, okulun başvuru tarihini.
Evet.
Ben mesela atıyorum Kasım'da başvuru yaptım vize randevusu için ama benim intake'im Mayıs'taydı. Hani okulun başlangıcı Mayıs'taydı. Ona rağmen bana bir ay sonrasına verdiler. Bir ay sonrası ben daha işlerim tam toparlanmamıştı. Direkt vizeye gitmek istemedim. Hani blok hesabı bekletecektim. Belki işte sponsor bulurum vesaire, buradaki akrabalarımla görüştüm.
Aa, şey söylemeyi unuttuk Burak bu arada.
Hı.
Orayı, burayı kesersin şey olarak.
Aha.
Şeyden e, adı aklıma gelmiyor.
O söyle direkt araya not olarak girelim.
Şş, unuttum işte, söyleyeceğimi de unuttum şimdi. Ha, bu sekiz bin altı yüzü belgeleri vize, vizeye belgeleri verirken şey blok hesabı da fiyatını e, yatırmak zorundayız. Onu da vermek zorundayız ya.
Tam oraya geliyorum. Daha oraya gelmedik.
Ha, gelmedik mi daha? Tamam.
Gelmedik abi.
Tamam. <laughs> Kaçırdım.
Şimdi şey yani vize vize daha randevu alıyoruz ya. Vize randevusu aldıktan sonra atıyorum bir ay sonrasına verdiler.
Aha.
O bir ay içerisinde sen okulun parasının tamamını ödüyorsun.
Ha evet evet tamam.
Tam tam oradaydık işte aslında. Bir de Almanya diyor ki sen mesela Berlin'e geldin öğrenci olarak. Senin diyor ortalama aylık bin euro bir giderin olacak diyor.
Evet.
Onlar sana söylüyor senin böyle bir giderin olacak diye. E şimdi e, <clears throat> buraya ge- geldiğinde Ee, bir yıllık giderini bir hesapta bloke olarak göstermen gerekiyor. Bunu yapan işte iki tane bizim benim gördüğüm, yani araştırdığım, belki başkaları da vardır da popüler olan Expatrio var. Bir de Fintiba var.
Evet. Ben Expatrio'yla geldim. Burak Fintiba.
Ben de ben de Fintiba ile geldim. Çünkü şey, araştır araştırdım o dönem. Muhtemelen Burakhan'ın geldiği dönemde belki Burakhan araştırmadı, uğraşmak istemedi. Çünkü danışman Expatrio'ya yönlendirmişti.
Evet.
Ee, sigort sigortalarına baktım. Sigorta fiyatları Expatrio'nun daha yüksekti. Hani buraya geldikten sonra belli bir sağlık özel sağlık sigortasına sahip olman gerekiyor. E, o da atıyorum Expatrio'nun yüz euroydu. E, Fintiba'nın yirmi beş otuz euroydu.
Evet. Aslında be- o Burak'ın zamanında değişmiş. Benim zamanımda ben Expatrio'ya otuz yedi euro mu ne ödüyordum?
Ha, muhtemelen atıyorum adamların anlaşma yaptığı kurum değişti veya işte daha farklı bir şey oldu.
Evet.
Ya da şöyle bir şey de olabilirdi. Mesela ben, ben Fintiba'yla başladığımda yirmi beş euro gösteriyordu. Ama ben buraya geldiğimde benden kırk dört euro çekmeye başladı onların şeyi.
Aa.
Belki
Neydi sağlık sigortan senin? Benim Doktor Walter'dı mesela.
benimki em, Doktor Walter değil. Hmm,
Seninkisini hemen değiştirdik çünkü devlete.
evet evet. Ben şey yaptım, mailleştim de onlarla, hatırlayamadım şimdi adını. Baş, başka bir sigorta firması. kırk dört euro kestiler mesela. Normalde yirmi beş euro falan görünüyordu. kırk dört euro kesmeye başladılar. Ha, belki de şöyle olacaktı. Aslında o Expatrio'da benim gördüğüm yüz euro otuz yaş altıydı belki. Ben burada otuz yaş üstü olduğum için benim de mesela otuz kırk euro civarı olacaktı Expatrio'da.
Olabilir.
Ama ben orada direkt yüz küsür euro rakam gördüğüm için hani düşündüm, aylık olarak kırk euro vereceğim, yüz euro vereceğim, altmış euro. altmış çarpı on iki, ben bütçe yapıyorum yani. Anladın mı?
<laughs> yedi yüz yirmi.
<laughs> Aynen öyle. O şey için demiyorum hani.
Ha, yo yo yedi yüz yirmi euro iyi para şimdi. Almanya'da yaşıyorsanız yedi yüz yirmi euro iyi para.
Ke- kesinlikle abi, ayda altmış euro yani direkt senin bütün toplu taşıman yani.
Evet, aynen öyle.
Hani eks- ekstradan ödeyeceğim para yüz euroya ben şu an atıyorum kırk kırk euro sigorta, kırk küsür euro sigorta, işte kırk dört elli sekiz neredeyse aynı paraya denk geliyor zaten. Hani ben bununla bir aylık şeyimi karşılıyorum direkt yani bütün e, Deutschland Ticket'la beraber bütün Almanya'nın içerisinde toplu taşımalara biniyorum.
Evet.
Hani herhangi bir para ödemiyorum. Ya bunlar önemli. Hani ufak tefek şeyler, hani ben, ben öyle aşırı dar bir bütçeye gelmedim ama hani aynen yani niye
Verimli kullanmak lazım paranızı. Ya ne kadar cebinize para koyabiliyorsanız fazladan onu koyun arkadaşlar.
aynen öyle. Belki ileride ihtiyaç olacak yani.
Evet.
Atıyorum bir ev tutuyorsun, dört bin beş bin euro paran gidiyor. Yani belki buradan çıkacaksın, başka bir yere gideceksin, işte eşya taşıyacaksın, şu bu falan hani her buraya geldiğinde ben hani gelen diğer arkadaşlara da söyledim mesela, işte bu Turkish Community diye bir şey kurduk işte oryantasyon döneminde. Onlara da dedim yani buraya gelip de ucu ucuna gelmeyin abi dedim. Yani buraya geldiğinde minimum bir dört ay beş ay Kendi kendine idare edebilecek pozisyonda gelmen lazım.
Hı. Evet.
Hani öyle gelirim işte bir hafta içinde iş bulurum. Yani o kafayla gelirsen çok stres olursun. Ben internette videoları görüyorum. Ya diyor işte rezil olduk, şöyle olduk, böyle olduk. Abi yani sen sen şimdi farklı bir ülkeye gidiyorsun.
Olursun. <laughs>
Hani dil bariyeri var. Hani direkt Almanca ana dilin gibi değilse hani senin zart diye iş bulman mümkün değil yani.
Bir de, evet, bir de bin euro ile geçinmen çok zor arkadaşlar yani.
Hani sıfır empati mesela. Türkiye'de bile çok büyük problem mesela. Biz hani Türkiye nasıl geliyor bizim gözümüze? Hani gideriz en kötü bir kafede çalışırız falan. Git bir yabancı olarak gel bakayım Türkiye'ye.
Tabii canım.
Yani geçen bir tane eleman gördüm. dokuz sene on senedir Türkiye'de yaşıyor. Çocuk Türkçe biliyor. Çocuğu sınır dışı edecekler. Yani bu herhangi bir ülkeye gittiğin zaman biz hep böyle şey kafasıyla bakıyoruz ama Türkiye'de çok rahattık işte gideceğiz. Yani Almanya zordur ama çok değildir. Abi her yer zor yani. Nereye gidersen git sen orada yabancısın.
Evet.
Senin hakların oluşması için senin orada hani belli bir süre geçirmen gerekiyor.
Hele İngilizce konuşmayan bir ülkesi Almanya gibi ve Almanca bilmiyorsanız zor yani.
Aynen öyle. E tabii canım adamların ana dili gelip burada İngilizceyi diretmek de yanlış. Hani yine iyi niyetliler mesela ben gittiğim çoğu yerde Türk de çok fazla burada.
Tabii.
Hani Türkçe de bazen adam şey yapıyor biliyor. Hani İngilizce bilmiyor Türkçe biliyor. Oradan işimi çözmeye çalışıyorum. Veya işte atıyorum adam direkt
Bu arada şeye gülcü gülesim geldi. Türk de çok burada da, kanka Türk semtinde yaşıyor zaten burası.
burası burası şey biz aynen biz Kreuzberg'de yaşıyoruz.
Burası Almanya değil arkadaşlar. Kreuzberg merkez.
Ama bu da bu da şey değil mesela anladın mı? Biz gidelim işte Türklerin içinde oturalım kafasıyla yaptığımız bir şey değil.
Değil. E, ev sıkıntısından dolayı.
Aynen öyle. Şimdi aslında süreci kapatmayalım eve de gireceğiz. Şimdi gittik okula başvuruları yaptık. Blok hesabı koyduk. Blok hesabı yaptın. Okulun parasını ödedin. Belgelerini götürdün. Abi vizeyi alıyorsun. yüzde doksan dokuz ihtimalle alıyorsun yani. Hani ben şimdi şöyle ben orada çalışıyordum. Arabam var, evim var vesaire. Hani ben hayatımı değiştiriyorum. İşte arabamı satmışım, işte işimden ayrılmışım falan. Hani bu az bir şey değil yani baktığın zaman.
Evet. Biraz cesaret istiyor ama
Ha, ben şimdi düşünüyorum mesela ben danışmanla görüştüm dedim yani ya vize çıkmazsa ben şimdi bütün düzenimi bozdum.
evet.
Hani blok hesabı yatırmak için işte atıyorum bir, bir miktar para ayırdım. E, üstüne hadi dedim gideceğim zaten arabamı da sattım falan. Hani ben dedim bütün düzenimi bozdum ya vize çıkmazsa. Bana dedi ki ilk olursun. Yani gerçekten hani ok- okula başvuru ya buraya gelen o kadar Pakistanlı, Hindistanlı zaten okulda yüzde yüz yirmi bir Hindistan nüfusu var.
Evet. Evet. <laughs>
Şey gibi böyle dalga geçiyor milletle işte Hindistan topraklarına geldik işte Hindistan konsolosluğu burası.
Evet. Zaten herhalde to- yüzde, yüzde olarak bence yüzde altmışı altmış beşi Hintli, yüzde otuzu otuz beşi Türklü, aynen.
Aynen. Afrikalı var çok. Afrikalı da var.
Yüzde onu da
Ya genelde şey böyle nasıl diyeyim e, gelişmemiş ülkelerin bir tık maddi olarak iyi olan hani mesela ama ben tamamen kendi imkanlarımla geldim ama gördüğüm çoğu kişi ana, ana baba parasıyla gelmiş yirmi yaşında çocuklar.
evet. A pardon.
E şimdi E bu çocuklar bu parayı kendi kazanmadığına göre ailelerin durumu bir şekilde hani karşılıyor.
Evet. İyi.
Hani mesela Türkiye için yirmi bin euro çok büyük para mı? Aşırı büyük bir para değil.
Değil.
Hani abi,
Ama işte normal böyle şeyle yani zar zor bizim Türkiye'de biliyorsunuz arkadaşlar toplumun çoğu zar zor geçinen insanlar o parayı biriktirmek biraz zor olabilir belki.
evet yani atıyorum anne baba öğretmen verir yirmi bin euro bir şekilde bu, bulur.
Hani iyi bir bence bana da öyle geliyor ya. Hani çocukları için bence yirmi bin euroyu bulabilecek hale çoktur. Çünkü hani niye bunu diyoruz abi? Hayatınızı cidden değiştirecek bir şey olduğu için söylüyoruz yani.
Evet.
Bu bir başlangıç geliş, bir başlangıç buraya. En kolay yolu da gözüken yirmi bin euroyu bulan insanlar için söylüyorum. Direkt bu yol yani.
Ben şey kafasıyla bakmıyorum mesela işte atıyorum Almanya'ya gidiyoruz, Almanya işte aman mükemmel ülke falan filan. Ya ben Türkiye'de de benim şartlarım iyiydi. Hani ben şuna inanıyorum. Hani gerçekten kendini geliştirdiysen işte bir şeyleri gerçekten üretmeyi böyle bir şeyler yapmayı seviyorsan abi her ülkede yaşarım kafasındayım. Ama şöyle bir durum var abi, Türkiye'nin ortamı iyi değil. Yani sen sen atıyorum iyi şartlarda da olsan Türkiye'de mutlu olmak çok zor yani. Türkiye'de sürekli üzülmek zorundasın.
Evet.
Sen üzülmezsen sen, senin niye üzülmüyorsun diye linçlendiğin bir ortam yani.
Ya bir de benim zaten genel olarak hani bizim tanı benim tanıştığım insanların geneli zaten bizim kafamızdaki bizim kafa yapımızdaki insanlar.
Hı hı.
Yani adamların zaten temel şey Türkiye'den çıkış derdi geçim kaygısı değil.
Aynen. Yani bu şey aslında yani bizim mesela bizim bu, bunu tercih etmemizdeki Almanya'ya gelince benim yaşam standartlarım artmadı, düştü.
Yani
Yani ben Türkiye'de daha çok para kazanıyordum. Hani daha iyi evde yaşıyordum.
daha iyi evde yaşıyordun.
İşte
Belki daha iyi yemekler yiyemiyordu çünkü cidden burada e, kalite Türkiye'nin o kaliteyi yakalaması zor.
ya kalite olarak şey ama hani o şöyle yani ben ben mesela hani yine iyi yemekler yiyordum yani hani kendi kültürümde en azından. Şimdi burada gidip mesela çok çok Türkiye'den daha iyi bir kebap yiyebiliyor musun? Hani ben şey değilim mesela, ben okeyim. Buradaki yemekler de tat olarak hoşuma gidiyor. Ama biz iyi besleniyoruz. Şu ciğerciler, tavacılar falan filan.
Ya orası öyle ya. En güvenilir Migros'a gitsen alsan bile bir ürünü evde yapacağın zaman ya bunun ya, çok evet.
Ama ya market kalitesi düşük. Atıyorum işte A yüz bir BİM'le burada Aldi Lidl karşılaştırırsan e, tabii bir, bir tık daha düşük oluyor.
Ya her şeyin kalitesi düşük bizim Türkiye'de.
Hani ben mesela daha önce de çalıştığım yerde gıda işiyle ilgilendiğim için hani Avrupa'ya giden malla Türkiye piyasasına giren mal farklı yani, yapacak bir şey yok.
Giren mal.
Çünkü
Şeyi anar, analım ya. Neydi o? Fatih Altaylı'nın dediği gibi o bir soktu ya Türkiye'de işte insanlara Avrupa'ya gitmeyen mallar geliyor.
evet, evet.
Aynı o misal. Yani onlara biz hani
Ama bu şeyle de ilgili mesela atıyorum Amerika'ya daha kötü mallar gidiyor.
e tabii canım çünkü Amerika'da kontrol daha az.
Hani bu aslında ülken ülkün ülkenin hani kendi şeyiyle mesela atıyorum bir gıda sektöründe em, specs dedikleri şeyler var mesela. Sen atıyorum mal alacaksın. Adam sana spec gönderiyor. O spec o malın işte atıyorum P A değeri işte zaten salmonella hiçbirinde olmaması lazım. Hani direkt adam öldüren bir şey ama hani bu ürünlerin içerisinde böyle öldürmeyen Ama uzun vadede süründürebilecek bazı şeyler oluyor.
İşte o da işte insana değerle çıkıyor. Hani Amerika'da Türkiye gibi insana değer vermediği için.
He, e şimdi Avrupa Avrupa diyor ki bu adam otuz sene sonra kanser olmasın diyor. Yani şu şu değer düşük olsun.
Evet.
Ama mesela Amerika, Brezilya, atıyorum hani mesela Amerika belki dünyadaki en gelişmiş ülke olarak görünüyor. Amerika'ya ver verebildiğine. Çünkü nüfus çok fazla öyle ama sıfır spek geliyorlar yani.
Evet. Öyle.
Türkiye'nin bile belki spekleri Amerika'dan fazladır.
Olabilir. Ben inanırım yani. Yüksek olduğunu.
Ha. Ha, Türkiye'de kontrol mekanizması çok iyi değildir bence. Ondan kaynaklı atıyorum yani bir, bir- birileri çakallık yapıyorsa hani art niyetiyle o şeyleri aşabiliyordur. O mal senin bir şekilde sofrana geliyordur. Çünkü şey değil. Hani el altından alışveriş de çok. Hani adam mesela gidiyor üretiyor, getiriyor, pazarda satıyor.
Evet.
E kim kontrol ediyor abi? O, o mal laboratuvara mı gidiyor? Hani gidip bir kontrole mi giriyor? Bu paketli ürün değil, bir şey değil.
Evet. Bunu kam bunu kamera arkası falan yapalım ya. Şey siyasete girdik bayağı bir iki üç dakikadır.
Yo, sorun değil ya.
Ha?
Bence konuşabiliriz.
Konuşalım. Bilmiyorum. Tamam o zaman. Bilemedim ya.
Yo yo abi bu şey sadece yani sadece Türkiye Alman.
Türkiye'nin insanın politika üzerindeki efekti anasını satayım.
Aynen.
Türkiye hakkında politika yapmak istemiyorum abi buraya geldiğimden beri.
Ha, doğru doğru. Tamam işte abi geldik şu an ya mesela. Şimdi vize vize başvurusunu yaptık. Vize başvurusundan sonra ne yaptık? Bilet aldık geldik. Yani vizeyi bekliyoruz.
Evet.
Ben üç ay bekledim mesela. yüz, yüz gün falan buldu neredeyse.
Bak benim mesela bir ayda gelmişti.
Çok dengesiz. Bak şöyle, şöyle bir durum var mesela.
Evet.
Vize, vize başvurularında bizim hani işte bir oryantasyon oldu. Okul okulun oryantasyonu oldu. O dönem işte bir gruplar kuruldu falan. Türklerle tanıştık. Hani böyle kendi aramızda bir haberleşiyoruz işte vize geldi mi, ne oldu, ne bitti falan diye. Ya şimdi İstanbul'dan olanlar var, işte İzmir'den olanlar var. Abi sıfır şey yani böyle uyum yok. Mesela bir, bir kız benimle aynı gün başvurmuş, bir hafta sonra vizesi gelmiş.
Evet.
Benim yüz gün sonra geldi. Hani atıyorum İstanbul'dan başvuran birinin bir ayda gelmiş.
Hı.
E diyorsun bununki bir ayda gelir.
Evet.
S- sınıf arkadaşımın beş ayda geldi.
Evet.
Hani Allah'a emanet hiçbir şey yok.
<laughs> Yok evet yani.
Hani ondan diyorum mesela.
Ama gelecek arkadaşlar. Ben de vizeyi almaya gittiğimde vize e, şey vize başvurusuna gittiğimde oradaki güvenliğe sormuştum. Dedim hani hiç vizesini öğrenci vizesini alamayan oldu mu diye.
Hı hı.
Adam dedi ki ben yedi yıldır bu konsoloslukta çalışıyorum. Daha al, al şey alamayan görmedim dedi.
Evet yani öğrenci öğrenci vizesinde çok sıkıntı yapmıyor. Sadece şartları sağlamış olmanız lazım.
Evet.
Şimdi blok hesabın yoktur, başvuru yaptın, red yedin. Yersin abi. Hani adamlar açık açık belirtmiş.
Evet.
Okulun parasını öde. Bana bir tane seni bir yıl idare edecek kadar bir yerde bir para göster.
Blok hesap göster.
Bu da aylık bin euro. Berlin için öğrenciysen bin euro harcaman şey yapıyor. Bu para yetmeye de bilir, yetebilir. Sizin yaşantınıza bağlı.
Evet.
Çünkü yüksek kirayla oturuyorsan gidip de bin beş yüz euro kira da var.
Evet.
sekiz yüz euro da var. sekiz yüz euro kiraya geçersen zaten senin total aylık sabit giderin bin euro olacak.
<laughs>
Yani o, par- o parayla geçinemezsin.
Evet.
Ha, bu şeylerle ilgili mesela ilk geldikten sonra işte Expatrio ilk üç aylık sana yatırıyor. Hani böyle bin bin yatmıyor.
Evet bu evet.
İlk başta bir toplu yatırıyorlar. Fintiba iki aylık yatırdı.
Ya, iki aylık mı yatırdı?
Aynen. İlk
Bana ama acaba şeyden mi diyorum? Mesela benim vizem başladı, ben bir de geç geldim. Bunun bir acaba matematiksel bir hesaplaması var mı acaba?
belki vardır. Bilmiyorum.
Yani ondan üç ay yatırmışlar. Belki anında vizem çıktı gibi gelseydim belki iki aylık yatıracaklardı.
Ama ben ben de geç geldim ya.
Yani ha sen de mi geç?
Ben okul başladıktan bir ay sonra geldim.
Tamam. O zaman Fintiba ile Expatrio'nun farkı olabilir o.
Farklı olabilir. Biri iki ay, biri üç aydır belki. Yani o artık şeyde ilk geldiğinizde bir toplu para alıyorsunuz ama yani minimum iki ay diye hesap edin.
Evet, iki bin euro yatırıyorlar geldiğinizde.
Aynen. Ondan sonra buraya geliyorsun abi. Burada işte ev bulmak problem. Yani Berlin'de Berlin'de ev bulmak problem.
E, Berlin için çok büyük problem arkadaşlar.
Şu an mesela e,
Oda bulmak bile problem.
evet.
Yani o, ya cidden böyle iki kişi, üç kişi bir odada ilk gelenler evlerde kalıyor yani parası olmayan insanlar.
Aynen. Yap kapatalım.
Sisyphos.